Hocam başka bir sorumuz. Gelen misafir için, sınıfa giren hoca için ayağa kalkılır mı?
Büyükler için ayağa kalkılır tabii yani.
Tazim.
Büyüğe tazim etmeyen bizden değil diyor Şerif. Yani küçüğünü sevmeyen, büyüğe tazim etmeyen men lem yuvakkir kebirana ve lem yerham sagirana feleyse minna. Büyüğüne tazim hürmet etmeyen, küçüğüne şefkat merhamet göstermeyen bizden değildir. Kamil ümmet değildir. Bir kere büyük zaten Müslümansa, akrabansa, yani arada bir muhabbet bağı varsa zaten ona tazime kalkmak Allah için vardır. Zaten bu usta bir kitap yazmıştı.
İlim sahibi ise.
O kitapta delilleri vardır onun. Efendimiz Aleyhisselam zamanında da Sa'd bin Muaz hastaydı. Onu Hayber'de hüküm vermesi için çağırdılar vakitte. Seyidiniz için ayağa kalkın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bak önderiniz geliyor. Kavminizin önderi geliyor. Onun için ayağa kalkın diye buyurdu. Ayağa kalktılar. Ayağa kalkmak var. Tabii ki öğretmen meselesinde zaten aksi ters zıt kutuplarda da kalkan çocuklar kalkıyor ama illa isteksiz kalkıyorlar tabii ki. Onun belli oluyor. Mesela biz de öğrenciyken bazı öğretmenlere isteme isteme kalkardık mecbur. Çünkü adam sana notu vermiyor. Sana düşmanlık yapıyor. İmam Hatip'tesin diye adam sana hep kale direği veriyor. Kale direği. 1, 0. 0 bile yok. 1. Böyle yani ters insanlar vardı. Ne kadar ters insan varsa onları İmam Hatiplere gönderirlerdi, biliyor musun? Ama elhamdülillah Cenab-ı Hak onları def etti. Yani burada tazim etmek Allah için, büyüğe tazim etmek manasındadır. Tamam, bunu bazıları yanlış anlıyorlar. Yanlış yorumluyor. Yanlışı gerek yok. Biz buradaki tazim büyüğe yapılan bir tazimdir. İbadet tazimi değil yani bu. İbadet tazimi Allah olur. Secde, dua, istemek, talep. Yani Allah için olan şeyler ayrıdır. İnsanlar arasında olan şeyler ayrıdır. Eğer bir alimse o zaten alime yapılan hürmet Allah'a yapılan hürmet demektir. Allah'ın dini onda, Allah'ın dinini daha iyi bildiği için, daha iyi yaşadığı için yapılan hürmet zaten Allah için olmuş oluyor da. Biz Kabe'ye hürmet ediyoruz? Allah'ın Kabe'si. Allah-u Teala'nın evidir de. Dolayısıyla yani burada iki incelik var. Biri akrabadır, büyüktür. Benden daha evvel dünyaya gelmiştir. Daha iyi bir insandır diyerek yapılır. Bir de zaten adab budur, örf budur. Müslümanlar örfü orada budur dendiği zaman zaten o zaman da yaparsın. Örfte de böyledir yani. Evet.